Arkadaşlar ya biraz düşündüm. Öncelikle herkese selamlar. Ha bu kadın erkek eşit ya. Ben buna saygı duyuyorum. Yeter ki eşit olsun. Ya bu kadınların doğum günü niye bitmek bilmiyor? Bir özel oluyor. Bir gün öncesinden değil, bir hafta öncesinden benim doğum günüm, doğum günüm. Doğum günü bitiyor, doğum gününün ertesi günü. Ya arkadaşlar hani biz eşittik? Nerede bu eşitlik? Ya var ya, yani onları anaları doğurmuş, bizi sanki karıncalar götürmüş dünyaya ya. Biz de doğduk da ya. Yani bu tamamen mizah değildir. <laughs> Gerçektir. Tabii bu videonun sonrasında neler olur bilemiyorum ama mizah değil. Gerçekten bir erkeklerin dili olmak istedim arkadaşlar. Lan biz eşitliği kabul ediyoruz ya. Siz eşitliği bırak bizden üstün oldunuz ama ya. Ya lütfen yani buradan yetkililere sesleniyorum ya. Doğum günü tamam ya oldu bitti. Yok doğumun ertesi. Yok bir hafta önceden doğum günü. Ya biz de doğduk da biz de o karıncalar götürmedi ya. Ya bu daha buraya bir kanayan yaramdı yani arkadaşlar. Bunu söyleyeyim de kurtulayım dedim. Durum bu. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.